Allahu Teala müteaddit ayetlerde ölüm hakkında şunu söyler. Bize döndürüleceksiniz. Bak bize geleceksiniz demiyor. Çok ilginç. Döndürülmek ne demek? Zaten oradaydık ki dönüyoruz. Bu o kadar mutluluk veriyor ki insana. Ölüm Allah'a dönmek ise, gerçek sahibimize, Halık'ımıza, Malikimize, bizi yoktan var edene ve bize karşı hayatımız boyunca bu kadar merhametkar davranan Allah'a dönmek ise, bırakın bir daha öleyim, bir daha öleyim. Bundan güzel ne var? Ona dönüyoruz. Demek ki ondan uzaklaşmışız ki ona dönüyoruz. Demek ki gurbetteymişiz. Demek ki sürgündeymişiz. Ölüm ona dönüt. Sümme ileyna turcaun diyor. Döndürüleceksiniz. Dönmek asli vatana dönüş. Geldiğimiz yere dönüştür. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde Allahu Teala zeytine, incire, Turi Sina Dağı'na ve Mekke'ye yemin ederek der ki insanı en güzel bir kıvamda halk ettik. En güzel kıvam diyor, dikkat edin. En güzel biçimde, en güzel şekilde demiyor. En güzel bir kıvamda. Takvim, ahseni takvim diyor. Kıvam oran demek. Bu söz mucize. Hakikaten kromozom sayısı bir fazla oldu mu ya da bir eksik oldu mu sendrom oluşuyor. Tam oran. Ve Allahu Teala kıvam diyor. En güzel bir kıvamda halk ettik. Bir sonraki ayet ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ve onu aşağıların aşağısına indirdik. Bu dünya işte. Allah'ın en güzel bir kıvamda halk ettiği en muhteşem eseri kendisine son derece dar gelen zindan olacak bir yere indirilmiştir. Ve ölüm buradan çıkışın terhis tezkeresi. Ölüm diploma almak demek. Ölüm tezkere almak demek. Vatana dönmek demek. Ölüm bu.